Bu dersimizde Türkiye'deki sanayi ile ilgili ölçme değerlendirme kısmını sizlerle beraber işleyeceğiz. İlk olarak boşluk doldurmamız var. İlk sorumuz Edremit, Ayvalık, Gemlik, Çanakkale, Aydın gibi yerleşmelerde nokta nokta yağı fabrikaları yaygındır. Tabii ki bu bölge zeytin tarımının fazla olduğundan dolayı zeytinyağı fabrikaları yaygın olarak görülmekte. İlk yerli Türk otomobili nokta nokta adıyla Eskişehir Lokomotif ve Motor Endüstri Tesislerinde imal edilmiştir. Hangisi olacak? Tabii ki Devrim adıyla üretilen iki tane portatif üretilmişti. Değişik nedenlerden dolayı bu iki taneden kalmıştır gençler. Nokta nokta farklı ham maddelerin ve yarı işlenmiş ürünlerin fabrikalarda işlenerek kullanılabilir hale getirilmesi faaliyetine ne diyorduk? Tabii ki sanayi ismini veriyoruz gençler. Nokta nokta rafinerisi sadece Türkiye'de çıkarılan petrol işlemektedir. Sadece Türkiye'de çıkarılan petrolü hangisiydi? Türkiye'de çıkartılan Raman Dağı'ndan çıkartılıyordu. Batman rafinerisi olarak karşımıza çıkıyor. Sanayi tesislerinin kuruluşu, üretime hizmet eden araç gereçlerin alımı, ham madde satın alınması ve çalışanlara ait ücretlerin ödenmesi için gerekli olan birikime nokta nokta denir. Tabii ki nedir? Parayla ilgili olduğundan dolayı sermaye olarak söylüyoruz gençler. Doğru yanlış kısmına geldik. İlk sorumuz, İskenderun Demirçelik sanayinin yer seçiminde ham maddeye yakınlık önemlidir. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Ham maddeye yakınlık oldukça önemlidir. Türkiye'de halıcılık ve kilimcilik Isparta, Kayseri, Manisa, Kocaeli, Uşak'ta yapılmaktadır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Türkiye'de halıcılık ve kilimcilik faaliyetlerinin en yoğun olduğu yerler verilmiş. İzmit, Çaycuma, Aksu, Dalaman, Çay, Balıkesir, Taşköprü ve Taşucu'nda cam fabrikası vardır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Bu bölgelerde daha değişik sanayi tesisleri bulunmakta. Türkiye'de gıda sektörü en önemli sanayi kollarındandır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Türkiye yakın bir geçmişe kadar, hatta günümüzde de tarım ülkesi olarak adlandırılıyor. Buna bağlı olarak da sanayi tesisleri hızlı bir şekilde gelişmektedir.
Türkiye'de unlu mamuller sanayisi İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir, Manisa, Uşak, Isparta, Kayseri ve Gaziantep illerinde yaygındır. Doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Daha değişik yerlerde yaygındır gençler. Evet, üç dört tane test sorumuz olacak. Birinci sorumuz, şeker fabrikaları şeker pancarı tarımının yapıldığı yerlerin yakınında kurulmaktadır. Bu bilgi sanayi tesislerinin yer seçiminde etkili olan faktörlerden hangisine örnek olarak gösterilebilir? A. Su kaynaklarına yakınlık. B. Enerji kaynağına yakınlık. C. Tüketim alanlarına yakınlık. D. Ham madde kaynağına yakınlık. E. Ulaşım imkanlarının uygun olması. Tabi burada şeker pancarının yapıldığı yerlerde ise burada ne olması lazım? D şıkkı ham madde kaynağına yakınlık olması lazım gençler. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Yukarıda verilen yer ve bu yerlerde bulunan sanayi kolları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Birinci olarak Antalya Krom Sanayisi, İskenderun Demir Çelik Sanayi, Ödemiş Bor İşletmeleri, İzmit Petrokimya, Seydişehir Alüminyum Sanayi. Tabi burada baktığımız zaman üç numaranın bulunduğu Ödemiş Bor İşletmesi yanlış olarak verilmiş. Ödemiş'te bor işletmeleri bulunmamaktadır. Yünlü dokuma sanayisi genel olarak küçükbaş hayvancılık faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerde yapılmaktadır. Buna göre aşağıda, aşağıdaki yerlerin hangisinde yünlü dokuma sanayisinin gelişme gösterdiği söylenemez? A. Giresun, B. Kayseri, C. Isparta, D. Uşak, E. Gaziantep. Evet, burada dikkat edeceğimiz küçükbaş hayvancılık faaliyetlerinin yaygın olduğu yer olarak söylüyor. Bundan dolayı cevabımız Karadeniz bölgesinde bulunan Giresun olacak. Çünkü iklim şartları küçükbaş hayvancılığın yetişmesine ve arazi yapısı uygun değil. Evet. Buna göre haritada işaretli yerlerden hangileri un ve unlu mamuller üreten bir fabrika kurmak için diğerlerine göre daha uygundur? Tabii bir açıklamamız var. Birinci açıklamamız tarımsal üretim gıda sanayisinin ham madde kaynağını oluşturur. İkinci maddemiz tarımsal üretim üzerinde iklim özellikleri, yer şekilleri, toprak özellikleri gibi faktörler etkili olmaktadır. Evet, buraya baktığımız zaman cevabımızın ne olduğunu görüyoruz gençler. Cevabımız üç ve beşin bulunduğu yer. İç kısım ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin bulunduğu yerde un ve unlu mamuller üreten bir fabrika kurması için daha elverişli olduğunu görebilmekteyiz.
Evet, son sorumuza geldik. Aşağıda verilen yer ve bu yerde bulunan sanayi kolları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Gaziantep pamuklu dokuma. B. Eskişehir unlu gıda. C. Edirne süt ürünleri. D. Konya petrol rafineleri. E. Uşak dokuma. Hangisi gençler? Tabii ki buraya baktığımız zaman cevabımızın Konya'da petrol rafinerisinin olmadığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.